Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 310 sıra sayılı Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu Tasarısı'nın ikinci bölümü üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunmaktayım. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Dün bu kanun tasarısı üzerinde ikinci bölümün de görüşüleceği öngörüldüğü için farklı bir konuşma hazırlamıştım. Ama bugün içinde bulunduğumuz gündem nedeniyle konuşmama öncelikle bütün Türk milletinin Nevruz'unu kutlayarak başlamak istiyorum. Ancak bugün maalesef çok üzgün bir gün yaşamaktayız Türk milleti olarak. Bugün bölücüler Diyarbakır'dan Türk devletine ve Türk milletine meydan okumaktadırlar. Bugün Diyarbakır'da meydanlarda Türk bayrağı yok. Bugün Türk adaleti tarafından Türk milleti adına mahkum edilen cani, hükümetin bilgisi ve gözetimi dahilinde Diyarbakır meydanında nutuk irad etmiştir. Bu kabul edilebilir bir şey değildir arkadaşlar. Bunu söylediğimiz zaman her zaman tepki gösteriyorsunuz. Bu nutuk sizin bilginiz ve iradeniz dahilinde irad edilmiştir. Oraya 3 defa BDP heyetini siz gönderdiniz. O bildiriyi, o nutuğu BDP milletvekillerinin eline siz verip orada okuttunuz. Bugün hükümet, MİT, yargı hiçbirisini görevini yapmamıştır. MİT'in görevi teröristlerle pazarlık yapmak değildir. MİT'in görevi bu devletin güvenliğini tehdit edenlerle ilgili gerekli istihbaratları ve operasyonları yapmaktır. İçeride yapılacak operasyonlarla ilgili iç güvenlik birimlerine gerekli istihbarat bilgilerini vermektir. Bugün 32-33 yıl sonra iki üniversite eğitime 2 gün ara verdi. Ankara Üniversitesi ve Hacettepe Üniversitesi çıkan olaylar sebebiyle bugün ve yarın eğitim yapmıyor arkadaşlar. Hükümetin Türkiye'yi getirdiği nokta bakımından bu çok önemlidir. Bu bundan sonra gideceğimiz yer bakımından da önemli. Yıl 2005. Terörist başı TSK'nın bir kesimi tasfiye edilecek diyor. Ve bugün TSK'nın bir kesimi tasfiye ediliyor. Silivri cezaevine tıkılıyor. Ama o Türk adaleti tarafından yargılanan, mahkum edilen, Türk milletinin adına hüküm verilen cani Diyarbakır meydanında nutuk atıyor. Arkadaşlar, bu ülkeyi siz mi idare ediyorsunuz yoksa İmralı'daki cani mi idare ediyor?
Sayın İçişleri Bakanı, kusura bakmayın ama size seslenmek zorundayım. Bunu daha önce de zat halinize söyledim. Ben İçişleri Bakanlığı'nda kaymakam adayı olarak göreve başladığımda siz o bakanlıkta, şu anda bakan olarak bulunduğunuz bakanlıkta daire başkanıydınız. Ben ve benim kuşağımdaki insanların yetişmesinde elbette ki sizlerin emeği var. Ama bize öğrettiklerinizi bugün kendiniz unuttunuz Sayın Bakan. Bize diyorsunuz ki orada meydana gelen olaylarla ilgili gerekli tutanaklar adliyenin önüne konur. Elbette ki adliye önüne konulan yanlışları yargılamakla görevlidir. Ama idarenin de bir görevi vardır. Hükümetin de bir görevi vardır. Bu nedir arkadaşlar? Önlemek, yanlışı önlemek. Yanlış bir aydır bağıra bağıra geliyor. Ben geliyorum, ben yanlışım diyor. Diyarbakır meydanı kaç gündür süsleniyor? Orası kaç gündür hazırlanıyor? Sizin valiniz, emniyet müdürünüz, istihbaratınız nerede? Siz neredesiniz? Ne iş yapıyorsunuz? Yani İçişleri Bakanı'nın görevi oradaki fotoğrafları adliyeye havale etmek değildir. Bu olayları önlemektir Sayın Bakan. Siz bakansınız. Bu mitingin hazırlığı günlerdir sürüyor. Olayları önleyeceksiniz. Önleme görevi sizin. Gün mazeret günü değil, icraat günü. Bugün burada sizin yerinize bir başkası da oturup hükümeti temsilen bu görevi yapabilir. Siz bu işinizi yapacaksınız. Bugün sizin Diyarbakır Emniyet Müdürünüz Recep Güven sabah miting alanına gidiyor. Ama oradaki hiçbir yanlışı görmüyor. Bu ne rezalet? Bu nasıl bir şey? Bu emniyet müdürünün ilk icraatı da değil. Daha önce de bağırdı çıktı, dedi ki teröristler için ağlamayan insan değildir. Yani emniyet müdürünün görevi teröristler için ağlamak mı? Teröristleri susturmak, teröristleri durdurmak, teröristleri engellemek mi, enterne etmek mi? Yani bu emniyet müdürü şimdi bu yanlışların hiçbirisini mi görmedi? Bu nasıl bir iştir? Ayrıca bu emniyet müdürü ısrarla Diyarbakır'da niçin tutuluyor? Buna bizim bilmediğimiz hangi görevi verdiniz? Bu işi yapacak Türkiye'de emniyet müdürü mü bitti? Elinizde 1000 tane birinci sınıf emniyet müdürü var. Yok mu Sayın Bakan? İktidarınız MİT'i teröristlerle görüşme elçisi yaptı. Ey AKP! Halbuki MİT işini yapsa ne teröristler bu ülkeyi teslim alabilirdi ne de eylem yapabilirlerdi. Hem Adalet Bakanlığı hem de AKP Genel Merkezi bombalanmazdı. Onlarla ilgili gerekli istihbaratlar toplanır, gerekli operasyonlar zamanında yapılırdı. Kendi iktidarınızda, kendi genel merkezinizi bile koruyamıyorsanız siz bu milleti nasıl koruyacaksınız?
Gülmeyin arkadaşlar. Bu sizin acizliğiniz. Bu iktidarın acizliği. Tek başınıza 11 senedir iktidarsınız ve sizin genel merkeziniz bombalanıyor. Biz terörün her türlüsünü lanetliyoruz. Ama siz kendinizi bile korumaktan acizsiniz. Siz kendinizi koruyamazsanız bu milleti nasıl, nerede koruyacaksınız? Buna kimi inandıracaksınız? Tabii ki Diyarbakır'da olan olayları soruşturamazsınız. Niye soruşturamazsınız? Bugün Diyarbakır'da yaşananların hepsi sizin icraatınız. Şimdi tabii ki üzerinde konuştuğumuz kanunla ilgili de birkaç cümle söylemek istiyorum. Daha önce Sayın Başbakan dedi ki Ermeni diasporası ayağa kalkınca Türkiye'de 1 milyon Ermeni vatandaşı var. Biz de onları ülkesine göndeririz diyerek Ermenileri tehdit etti. Bu rakam gerçekten doğru mu? Doğruysa bu insanların ülkemizde ne iş yaparlar, ne yerler, ne içerler, ülkemizin güvenliğine, ülkemizin huzuruna, ülkemizin birliğine, dirliğine katkıları nedir? Bugün çünkü Diyarbakır'da irat buyurulan nutukta ilk sayılan unsurlardan birisi de Ermenilerdi. Ayrıca başka ülke vatandaşlarından ülkemizde yasal olarak kaç kişi ikamet etmekte ve çalışmaktadır? Yine ülkemize yasal olarak gelen ancak süresi içinde geri gitmeyen ne kadar insan vardır? BOP bölgemizde milyonlarca Müslümanın hayatına mal olmuştur. Bu Büyük Orta Doğu Projesi sizin de ortağınız olduğunuz bir projedir. Bu Büyük Orta Doğu Projesi milyonlarca Müslümanı yerinden yurdundan etmiştir. Büyük Orta Doğu Projesi uygulamaları sonucu ülkemize bugüne kadar ne kadar sığınmacı gelmiştir? Bunun ülkemize maliyeti nedir? Büyük Orta Doğu Eş Başkanı Sayın Başbakan'a da sormak isterim. Bu görevi Sayın Başbakan'a kim vermiştir? Büyük Orta Doğu Projesi ülkemize bugüne kadar ne kazandırmıştır? Ve bundan sonra ülkemize ne kazandıracaktır? Bu Büyük Orta Doğu Projesi, bakınız, sadece Irak'ta 1 milyondan fazla Müslümanın canına mal oldu. Bugün Suriye'de verilen rakamlar 200 binlere ulaştı. Mısır'da ne kadar Müslümanın kanının döküldüğünü kimse bilmiyor. Libya'da ne kadar Müslümanın kanının döküldüğünü kimse bilmiyor. Suriye'yi armut gibi bugün siz de birlikte o Büyük Orta Doğu Projesi'nin mimarlarıyla birlikte sallıyorsunuz. Yani bu Büyük Orta Doğu Projesi nedir? Önce ona bir bakmak lazım. Büyük Orta Doğu Projesi Kuzey Afrika ve Orta Doğu'yu hükümetsiz, devletsiz, milletsiz bırakmak istiyor. Siz de buna alet oluyorsunuz. Şimdi sırada bölgede iki tane devlet kaldı. Birisi Türkiye, birisi İran. Siz gene kendi aldığınız görev gereği Türkiye'yi de bölmek, parçalamak isteyenlere göz yumuyorsunuz.
Siz bunun hesabını elbette vereceksiniz. Büyük Orta Doğu Projesi'ne ortaklık yapmanın bedelini eninde sonunda Türk adaletine vereceksiniz. Çünkü bugün Suriye'den gelen sığınmacıların hepsini bu milletin rızıklarıyla doyuruyorsunuz. Onlara kurduğunuz kampları bu milletin rızıklarından veriyorsunuz. Türkiye'de kaçak yaşayan binlerce, o sınırdan gelen binlerce dolarlık kaçak ürünün Türkiye'ye girişine göz yumuyorsunuz Suriyeliler hayatta kalsınlar diye. Ama bu milletin haklarını korumuyorsunuz. Sizin göreviniz öncelikle Türk devletinin bekasını sağlamak ve Türk milletinin refahını, huzurunu sağlamaktır. Lütfen görevinizi hatırlayın ve yapın. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.